Merhabalar, LeetCode'da soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz, geçenlerde yine bir soru çözmüştük linked listelere sıralanma diye. Bu sefer sorumuzun farkı ise bize linked listi liste halinde veriyor. Ve hepsini sadece bir linked sonuç son olarak ise hepsini sıralanmış bir linked olarak döndürmemizi istiyor. Önceki sorumuzun tek farkı bize bir tane linked list veriyordu. Onu döndürmemizi istiyordu. Burada ise e, liste halinde veriyor. Bu soruyu hemen basitçe yapalım, yine sıralama. Şimdi ilk olarak adımlarımızı düşünelim. İlk olarak biz diğer soruda ne yapmıştık? For ile gezip e, for ile gezip listedeki linked listedeki elemanları array liste eklemiştik. Değil mi? Burada ise yine aynısını yapacağız. Bir nevi ilk başta list linked listeleri gezeceğiz. Sonra içindeki elemanları gezeceğiz. Bu şekilde yapacağız. Yani ilk başta yapıyorum. Şöyle diyelim. Array liste array liste tüm linked listlerin elemanlarını ekle. Sonra bu array listi sırala. Sonra array listin elemanlarını yeni bir e, linked linked liste ver ve linked listi döndür. Evet. Sorumuzun adımları bu. Başlayalım sorumuza. Bize lazım olan şeyler ne? Öncelikle bir list yapısı, array list yapısı. Hemen getiriyorum. Integer result diyelim buna. New array list integer deyip bunu döndürelim. Tamam. Sonra diyor tüm linked, şunu şöyle kapatayım. İkinci adımımızda tüm linked listi gezeceğiz. Bunun için ne diyeceğim? E, list node git. Bu listelerin hepsini gez. Sonra e, bu listeler artık list linked listeleri aldık. Ve şöyle bir şey yapacağım. List ünlem eşittir null olmamak üzere result diyeceğim. Buraya da result at, pardon. Buraya list yapalım. Tamam. Bütün listeleri geziyoruz. Bütün linked listeleri. Sonra onların elemanlarını tek tek ekliyoruz. List val, tamam. Ee, list art list eşittir list next ve list sürekli kendinden bir sonraki elemana gidiyor. Tamam. Şimdi bakalım bu hepsini almış mıyız diye bir bakalım. Listeyi öncelikle system out Print ln diyelim. List result, pardon. Result array listi bir okuyalım. String. Tamam. Şunu şöyle alıp şuraya gelelim. Şurada da bir sıralama yapalım. Bak, hep list diyorum buraya. Result demem lazım. Çünkü result diye tanımladık. Integer compare. Tamam. Return olarak şimdi bir null döndüreceğim. Bir run diyelim bakalım. Ee, bakalım sıralamış mı? Evet, sıralamış gördüğünüz gibi. Listemiz sıralı bir şekilde. Şu yandaki gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde. Şimdi yapacağımız bunu list node'a vermek. Tamam. Neredesin? Seni artık okumama gerek yok. Sıraladık. Şimdi o zaman bir tane linked e, list tanımlayalım. Bizim linked listimizin adı neymiş? List node'muş. List node node new list node. İlk elemanda gördüğünüz gibi şurada this value var. Biz ilk olarak sıfır vereceğiz. Ve bir tane de temp'imiz tutacak. Temp'imizde işlemlerimizi yapacağız. Temp'imizde node'a vereceğiz. Referans olarak bu olaya bahsetmiştim. Ve shallow copy ve deep copy diğer videoda onu açıp izleyebilirsiniz. Şimdi temp üzerinden referans verdiğimiz için temp üzerinden ineceğiz. While <clears throat> temp null olmamak üzere şöyle yapacağım. Temp e, next new list node. Hayır, burada bu şekilde yapmayacağız tabii ki de. Çünkü listenin elemanlarını vereceğiz. Onun için for int i result diyeceğim. Şöyle geldim. Temp diyeceğim. Temp next. Şöyle ne olacak temp next'imiz? New list node i. Şunu vereceğiz. Temp'imize sürekli artacak. Boş olana kadar bu devam edecek zaten. Tamam. En sonunda node'u döndüreceğiz. Şimdi döndürelim bakalım. Run.
Tı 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 tın, tı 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 tın. Evet, sıfır var çünkü ilk elemanımız sıfırdı. Onun için not next olarak döndürüyoruz. Tamam. Evet, hepsi gönderdi. Şimdi bakalım kabul edecek mi? Şöyle yapıp submit ediyorum. Evet, kabul etti. Bugünkü sorumuzun sonuna geldik. Bu bir de hard bir soruymuş. Aslında bir önceki sorunun bir tek şeyi, bir tek yani sadece tek farkı bir dizi haline vermiş. Diğerinde ise bize list, linked list tek veriyordu. Bugünkü sorumuzun da sonuna geldik. Sonraki sorularda görüşmek üzere.